Herkese selamlar. Videoya geçmeden önce podcast tadında sizlere şöyle bir söyleyiş yapmak istiyorum. Artık oyun oynarken çileden çıkmaya başladım ve eminim ki birçoğunuz da çileden çıkmaya başladınız. Özellikle son ligdeki arkadaşlar. Bugün ben sizlerin sesi olacağım ve bu videoyu tepki videosu adı altında Mobile Legends'a duyurmaya çalışacağım. Umarım Mobile Legends yetkilileri bu videoyu izlerler. Çünkü bu sorundan birçoğunuz muzdaripsiniz. Bunu da biliyorum. Birazdan söyleyişten sonra videoya da geçeceğiz. Videoda da yaşadıklarımı sizlere göstermek istiyorum. Ben her gün yaşıyorum. Sizler de her gün yaşıyorsunuz. Bunu göstermek istiyorum arkadaşlar yetkililere. Konu şu. %40 win rate'li, 35 rate'li, 45 rate'li, 50 rate'li arkadaşların en yüksek ligde oynaması oyunun dengesini alt üst ediyor. Biliyorum ki birçoğunuz her ne kadar, daha doğrusu birçoğumuz diyelim, her ne kadar kazansak da seviniyoruz, kaybetsek de kızıyoruz. Fakat hepimizin ortak gayesi oyunu oynayarak keyif almak. Ama iki takıma da, karşı takım olsun, bizim takım olsun, bizim seviyemizde oyuncu atmadığı zaman, oyunu bilmeyen bir oyuncu attığı zaman oyunun tadı kaçıyor. Gerçekten kabak tadı veriyor ve bu neredeyse hemen hemen her maçta oluyor. Ya %45 win rate'i olan bir oyuncunun en üst ligde olması kadar saçma bir şey yok. Ben böyle düşünüyorum. Çünkü bak, matematiksel olarak hesaplayalım. Bir oyuncu, örnek veriyorum, oyuna başladı. Bir maç kaybetti, bir maç kazandı. Bir maç kaybetti, bir maç kazandı. Bu adamın bulunması gereken yer mistik mi? Hayır. Bulunması gereken yer başladığı yer. Çünkü bu adam hiçbir zaman artı olmamış ki. Örnek veriyorum, sen 10 maç kazanmışsındır, 7 maç kaybetmişsindir. Tabii ki de 3 maç fazladan kazandığın için üstlere yavaş yavaş çıkarsın. Bu farklı bir şey. Ama sen 10 maç kaybedip işte 7 maç kazandığın halde üstlere çıkıyorsan bu sistemde tamamen bir bozukluk olduğunu gösterir. Oyundaki gerek etkinlikler olsun, gerek işte yıldız üyeliğe gelen avantajlar olsun, insanlara oradan koruma puanı veriliyor. 3-4 maçta bir insanlara koruma puanı ve çift yıldız geliyor. Haliyle insanlar sadece maç spamlayarak en üst lige çıkıyor. Tabii ki de bu oyuncuları sevindiriyor fakat önemli olan burada lig atlamak değil ki. Hani ya abi, adamın seviyesi büyük usta seviyesi. Bu adam gitsin büyük usta liginde oynasın. Sayın Mobile Legends, Sayın Moonton. Yani bu adam gitsin büyük ustada oynasın. Mystic adı altında bu adamı, hani büyük usta seviyesindeki bir adamı Mystic'te oynatmanın hiçbir anlamı yok ki. Şöyle bir olayı var. Mystic liginde gerçekten emekleriyle çıkıp orada çabalayan oyuncunun maçının içine ediliyor. Bak, Büyük Usta Ligi'ndeki, Epic Ligi'ndeki, Usta Ligi'ndeki arkadaşlarım da beni takip ediyor biliyorum. İzliyorsanız sadece beni yanlış anlamayın. Ben herkesin kendi seviyesindeki oyunculara karşı oynamasından yanayım. Örnek veriyorum, sen oyuna yeni başlamışsındır. Mia oynuyorsundur. Süper Mia be, mükemmel hero diyorsundur. Ama karşındaki oyuncu 1500 maç Roger oynamıştır. Roger da metanın içinden geçen bir hero. Bu adam senin karşına geldiği zaman sen buna bir şey yapamazsın. Çünkü hero gerçekten güçlü ve o adam senden daha çok deneyimli. Haliyle seni yenebilir. Bu gayet normal, doğal bir şey. Ama buradaki absürt olan şey senin böyle bir adama karşı oynaman ve bu oyunda çok fazla oluyor. Yani istediğin her lige çıkarsan çık, karşında ve ya da veyahut da takımında dengeyi bozan çok fazla insanlar var ve ben son zamanlarda şunu fark ettim ve çok kabak tadı vermeye başladı. Ne zaman eşleşsem takımıma 4 tane oyunu bilmeyen oyuncu geliyor ve karşıya oyunu bilen oyuncular atıyor. Yani bu 4 tane oyuncunun aynı anda benim takımıma gelmesi gerçekten bana absürt geliyor. Gerçekten tuhaf geliyor. Win serisi yaptığımdan dolayı mı? Sistemimi değiştirdiniz tam olarak bilmiyorum. Win serisi yaptığımdan dolayı mı bunları bana yolluyorsunuz? Taşıyayım diye mi yoksa kazanmayayım diye mi? Bilgim yok fakat karşı takıma geldiği zaman da aynısı oluyor. Yani sadece kendi üzerimden değil, karşı takım adına da empati kurduğumda da hani aynı sonucu elde ediyoruz. Çünkü mesela örnek veriyorum, Mistik Zafer'de 3 eşleniyorum. 3 tane yanıma bak 3 kişi toplanıyoruz diyelim. Üçümüz de 2K puanız diyelim. Eşleşiyoruz diyelim ya da 1K puanız. Karşı takıma da 3 tane 1K'lı puan adam geldi diyelim. Eşleştik. Genelde bu belli başlı saatlerde oluyor. Geri kalan maçlarda hep böyle Mystic 5 stack, işte Mystic 5'te kalmış oyuncular atıyor. Easy win alıp geçiyorsun. Her neyse. 3 trio vs 3 trio'da kim kazanıyor biliyor musunuz? İyi olan kazanmıyor arkadaşlar. Bu istisnalar hariç. Kim kazanıyor biliyor musunuz? Hani karşı takıma da 2 random yani solo oyuncu, bizim takıma da 2 solo oyuncu atıyor ya. Kime daha kötü oyuncu atarsa o kaybediyor. Eşleşmeler tamamen bundan ibaret. Tamamen şansa dayalı. Ve bu kabak tadı vermeye başladı. Bu eşleştirme sistemi yakın bir süreçte de değiştirilmezse büyük ihtimalle oyunu bırakmak zorunda kalacağım. Çünkü her maç çabalamaktan artık yoruldum. Ben gerçekten yorulmaya başladım. Şimdi maça geçelim. Maçta yaşadıklarımı sizlere de göstereyim. Her günüm böyle geçiyor. Her günüm 4 tane andavalı taşımakla geçiyor. Hani kötü oynayan oyunculara asla lafım yok. Bir insan büyük ustada da olabilir, globalde olabilir, orta ligde olabilir. Bu gayet normal bir şey ama Mystic 5'te gerçekten İranlılarla oynamaktan, Suriyelilerle oynamaktan, işte Büyük Usta Ligi'nin seviyesinde, Usta Ligi seviyesinde %30 win rate'li adamın Mystic Ligi'nde olup bana ana bacı küfür etmesinden ve 0-15 olmasına rağmen ben bu adama maç kazandırmaktan yoruldum. Genelde de zaten maçımı kaybettirmek için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Şimdi maça geçelim. 2 adet sizlere video koyuyorum. Neler çektiğimi çok iyi anlayacaksınız. Umarım Mobile Legends bu videoyu izler ve eşleştirme sisteminin ne kadar kötü olduğundan ve koruma puanının ne kadar gereksiz bir şey olduğundan haberdar olur. Hadi bakalım geçelim videoya.
Evet, karşıda Natalie görürsün. Counter pick olarak Aldous alırsın. Stonks. Ama karşıdaki Natalie eski global Natalardan Jin Baba'dır. Not Stonks söyleme. Gel de bir sana bir kürekle bir vurayım. Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Natalie oynayacağım. Natalie rework yemeden önce çok fazla bağımlı olarak oynadığım ve en iyi oynadığım şampiyonlarda bir numara olan Hero'ydu. Ama rework yedi. Önceden ben Smite'de oynuyordum. Daha sonra benim zamanımdan sonra insanlar şeyle oynamaya başladı.
Name, and I will give you blessing.
Benim zamanımdan sonra insanlar, hadi uza kardeşim. Gel gel. Benim zamanımdan sonra insanlar öfkeyle oynamaya başladı derken bayağı önceden oynuyordum. Gelirse keseceğim bu arada. Direkt keseceğim. Geldiği gibi öldü. Şu an kule altı da kesebilirim onu. Kule altı keseyim mi?
To serve the light while working.
Bak kule altı kestim onu. Harika oyun. At at at. At, harika oyun at. Hemen şurayı bir pushlayalım.
Fate forced me to become an assassin.
Öyle counter mantır işlenmez bize kardeşim. Şimdi arkadaşlar atak speed mi? Roam atacağım ben. Roam oynayacağım ya. Oo, bunun W'su var. Kanser bunun W'su. Değil mi? 2 level'dan sonra W'su açılıyor bunun. Tamam, ben de ona göre oynarım o zaman. Şurada bekliyordur yüksek ihtimalle.
'Twasn't me who chose King of Light.
Vur hadi bana. Hadi gel vur.
Chose me.
Ne haber? Gangs. Gangs ne haber Gangs? <laughs> Lan minyon.
Has been slain.
Lan gidin lan minyon. Lan bırak lan. Aa, minyonlara bak. Arkadaş çık buradan çık. Git buradan git. XP'mi bölme aman diyeyim ha. Lan minyonlar benden ne istiyorsunuz? Aha bak 4 level olarak gelmiş. Yok ya, öyle bir dünya var mı?
One just enough.
Var mı oğlum öyle bir dünya? Şunu bir alalım. Israrcı davranma kardeşim.
To serve the light while working in the dark.
Şurada bekliyor olabilirler ya. Güzel ultisini de aldık adamın. Easy easy. Mis mis. Şu çalıya girmek istemiyorum. Adamın nerede olduğunu görmedim. Stack kastırmayacağım buna. Elimden geldiğince vuracağım. Öldü bu arada. Flash'ını da aldım. Easy, easy boy. Evet, bunun flash'ını da aldık. Tertemiz. İstediğim kadar keseyim. Belli bir dakikadan sonra tabii ki de bana zorluk çıkartacak hero. Ama ben şu an elimden gelenin en iyisini yapıyorum.
Wasn't me who chose King of Light.
Şu lane'i bir tur daha pushlasam mı pushlamasam.
Chose me.
Pushlamayabilirim aslında da. Roam'a da gitmek istiyorum. Şöyle biraz bekleyelim. Geldiği gibi sırtına bir kürekle vuralım şunu.
To serve the light while working.
It wasn't me who chose King of Light. The king chose me.
Öyle bir dünya var mı? Öyle bir dünya yok. <laughs> Yok öyle bir dünya. Yok yok. Öyle bir dünya yok. Onu unut. Hadi base'e gidelim.
Fate forced me to become an assassin.
Ne oluyor yukarıda? Aslanlarım benim. Aferin. Aferin. Bak ben aşağıda döverken fitlemiyorlar. Pü pü pü. Nazar değmesin. Değdi. Fazlasıyla değdi.
What the? You served the light while working in the dark.
Keserim ben bunu. Direkt QQ. Direkt keserim ben bunu ya. Selam. Ne yapıyorsunuz Selam? Orada havalar nasıl? Geleceğim birazdan oraya da. Bunu salmak istemiyorum. Keşke taptakilerle swap atabilme ihtimalim olsa.
Dark.
Şurayı bir pushlayalım.
Truly wise man will not.
Öldüm arkadaşlar. Oo, kesti be. Döne döne kesti manyak. Kaçsın lan sen? Adam beni sıfır killi adam döne döne kesiyor ya. Kaçılmıyor da. Görünmez olunca görüyor ya beni. Evet arkadaşlar. Kuleme bir yardım lazım diyeceğim de gelemezsiniz. Turtle'ı alın bakalım. Vurun Turtle'a. Bu adamın bana ikinci gelişi değil mi? Evet, bana ikinci gelişi. Ve adamı ben dövmeme rağmen, adamı o kadar dövmeme rağmen kulemi verdim. 0-4-0 yaptım adamı, yamulttum ya. Balmont birazdan sırtına seni de vuracağım da o Lunox böyle kasarsa sıkıntı işte.
One life is just enough.
Abi yapmayın bunu işte, bunu yapmayın bana ya. Kasılmasın o adam.
Wise man will not tell you the truth.
Ya bu sinekler beni çıldırtıyor şu anda var ya, sinekle vs atıyorum resmen. Ya ben hayvan öldürmeyi de sevmiyorum. Böceklere bile vuramıyorum. Benim öyle bir huyum var. Ama ya cidden bu sineğe yapıştıracağım birazdan böyle giderse. Gel bakalım gel. Gel gel.
Give me names, and I will give you blood.
O Q gidecek.
Served the light while Working
Ben bunu keserim. W gelince keserim. Uah! Manan bitti manan. Zing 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 zing. Uza. Keseceğim ki seni oğlum. Sen orada kalmaya devam et. Oo! Gel lan. <laughs> Orada bekliyor. Bak bak bak. Selamun aleyküm. <laughs> Takım yardım yok mu ya bana?
A truly wise man cannot tell you the truth.
Hadi bakayım. Kestim onu da kestim. Şurada biri var. Ben bir base'e gidiyorum.
Turret is under attack.
Ben bu kadar bu adamla burada top gibi oynuyorum da bizim takım yukarıda vurduruyor işte. Nazar değdirdik abi. Yani ben bu kadar böyle konuşuyorum, vuruyorum sırtlarına da. Hadi bakalım. Bizimkiler de yukarıda vurduruyor. Geliyorum. Geliyorum da gördüler benim geldiğimi.
Forced
Ben Hayabusa'ya saldırırım. Kalabalıklar birazcık. Tigreal var. Oraya girmek çok mantıklı değil.
It wasn't me king.
Toplansanıza. Burayı vermeyelim.
King chose me.
Gösteriyorum bir de bak takıma. Burayı vermeyelim diye. Aferin oğlum.
I served.
Adam döne döne kessin hepimizi. Neyse şu Hayabusa'ya vuralım bari ya. Lan bunu kestik de. Ne? Enemy nasıl godlike ya? La döne döne herkes kesiyor, tipine bak. Oğlum bir şey yapın botlar. Yine mi benim takıma 4 tane bot geldi ya? Gelir tabii. Alırsam mı ya? Böyle vururlar sırtına. Bir de çıktığı item'a bak. 500 dakika sonra hasar vermeye başlayacak. Harbiden pro ya. Bunu nasıl keseceğiz çok merak ediyorum bu arada. Adam bence bu maçı turlayalım ya. Turlayalım arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bir takım oyunu yani. Adamın aşağıda var ya sırtına böyle kürekle kayışla falan vurdum. <laughs> Ama maçın geldiği hale bak. Bitti o ya. 9-1-4. Onu anca Jin Jungle durdurabilirdi. Jin'de de jungle yok. Jin'de jungle yok yani. Bizim Prof Jungle. Oo, lopu lopu jungle be. Prof be.
Served the light while working in the dark.
Yok mu ona gidecek kimse?
Truly A wise man will not tell you the truth.
Evet, o kadar kestiğim adam Gold'da beni yakaladı arkadaşlar. Acaba neden? Güzel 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 güzel, toplarız orayı, toplarız orayı.
Double kill. What you have slain an enemy.
Ya bas git ya, ciddi misin sen ya? O nasıl bir hasar abi, ben bunu nasıl geçeceğim? Adam hasar yemiyor. Bu ne oğlum? Normal değil lan.
Truly wise man.
Adam hem damage yemiyor hem can çalarak bizi kesiyor. Tipine bak. ADC kesebilir onu. Ya da bizimkiler kesebilir şu an. Ben imkansız onu kesmem.
Dog.
Vur ADC. Heh, sonunda kestiler. Güzel shutdown aldı da. Keşke ADC alsaydı onu.
What's the truth?
Gel.
Request backup. One life is just enough.
Gel gel gel.
Down. You have slain an ally has been slain.
Güzel.
Your team destroyed a turret.
Elgato yine bozuldu. Çizir seti gelecek, yapabileceğim bir şey yok. Kendi kendine böyle gidiyor.
Wasn't king of
Evet, bunu da kestik de yani can çalmayı engelleyen bir item alsam kendimi çok geri düşürürüm. Zırh delme alalım. Belki bir işe yararız ya. Balmont'a karşı tabii ki de.
Give me nails and I will give you blood.
Şeyi de tekleyemem sanırsam. Bunu da tekleyemem. Aldous 2000 maçı olabilir. 2000 maç olması önemli değil. Sen de karşımda oynasaydın senin de sırtına vururdum.
Truly wise.
Değişen bir şey olmazdı. Dur bakayım. Hey hey hey. Abi biz bundan nasıl çalacağız bunu? Arkadaşlar.
Give me nails and I will give you blood.
Nefes alamadık ki, yemin ediyorum bak. Nefes alamadık ya. Tigreal öyle bir tuttu ki Balmont'a döne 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 kesti. Ben takıma bizimkilerin
Has been slain.
şeyi göstermek istedim de, Lord'u göstermek istedim de olmadı. Hepsi çok kötü ya. 1-7 ADC oynuyor. Mia oynamak ne Mistik Ligi'nde ya. Epik Ligi'nde bile Mia'lar bir şey yapamıyor. Burada ne yapacak? Şu cızırtıyı bir halledeyim arkadaşlar hemen.
Your turret.
Evet arkadaşlar, cızırtıyı hallettim. Lord geliyor. Sanırsam tutamayacağız. İkinci maça geçeceğiz.
Turret is under attack. Your turret is under attack.
Yok abi, adamı kesemiyorum ya. Neyse, diğerini kestim de. Şu takımın bunu paramparça etmesi lazım bu arada. Salak gibi sadece dönüyor adam. Dümdüz dönüyor. Bak bak, kesmeleri lazım şu anda. Ha şu ya, bu kadar. Bu kadar ya.
Your turret is under attack.
Hadi. Aldous da tapı alıyor. Sırtına vurduğum Aldous 2-8.
Evet, korkunç silah mı alsam ne alsam? Can çalma engelleyen item almak istemiyorum gerçekten. Hiçbir şey yaramayacak çünkü. Bu sefer de adam tek diyemeyeceğim. Aferin oğlum. Koruyun ADC'yi. Tek atmasın o adama. Tamam, güzel. Oyun bitecek bottan, bakmıyorsunuz.
One life.
Vur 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 vur. Evet, bir tane adam bütün takımı kesiyor yine. Ölümüne gitmek zorunda değilsiniz ki. Salak herifler, çıksanıza geri. Niye ölümüne saldırıyorsunuz ki arkadaşım ya?
Just enough.
Gerek var mı ya? Sırt delmeyi de alsam. Sırt delmeyi alsam neyle ki, canavar avcısı kılıcı falan mı alsam buna ya? Yine de işlemeyebilir ama belki bir şey de yapabilir. Geldim ona, geldim. Geldim ona. Vur ona, vur. Öldüm ya. Yetenek gelene kadar. O da onu öldü. O da orada oyun bitiyor. Derken bak minyona vuruyor hala. Bak bak, izliyor musunuz? Derken maç bitti. Bir tane adama dönüp bir tane vurmadı gerizekalı herif. Arkadaşlar istediğiniz kadar iyi oyuncu olun. Takımınızda 4 tane embesil geldiği zaman maçı kaybediyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Kötü oynuyor derlerdim fakat bu tarz ağır konuşmamın sebebi bu kadar da mal oynanmaz. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Hadi ikinci maça geçelim. Hadi bakalım. Devam. Evet arkadaşlar. Jungle Yunzao yapacağım. Normalde bu üçüncü maçım. İkinci değil. Çünkü bir videoya delete attım. Natalie'de yaşadığımın aynısını bir daha yaşadım. Ya karşıya gelen adamların sırtına vuruyorum. İnanın bak hiç problem değil. Hallediyorum. Vuruyorum da. Abi inanılmaz kötü bir eşleştirme sistemi var ya gerçekten. Top'u kesiyorum, bot fitliyor, botu kesiyorum, top fitliyor. Ne yapayım ben? Süper. Harika eşleştirme sistemi. Harika. Harika eşleştirme sistemi. Delirdim galiba. Arkadaşlar son 3 maçımı sizlere gösterebilir miyim? Şimdi şu maçı görüyorsunuz değil mi? Üçünde de solo oynadım. Video çekmeye çalışıyorum da. Şu 1. Şu 2. Şu 3. 3 maçım da böyle. 3 maçım bak. İlk maçım izlediniz. Mia'yı gördünüz. 4 tane salak. Şu üçüncü maçım. 3-11 Ghost'unu görüyorsunuz.
Görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Normalde bu videoyu silip delete atacaktım. Bak sırf şu videoyu silip delete atacaktım. Sırf şu eşleştirme sistemini düzeltsinler diye bu videoyu ben bu kanala yüklüyorum. Mobile Legends iğrenç bir eşleştirme sisteminiz var. Gerçekten bak ben bu oyunda içerik üreticisiyim. Eminim ki benim gibi solo oynayıp böyle kafayı yiyen arkadaşlar net vardır. Tabii trio'ya girip bu tarz sıkıntı yaşamayan insanlar vardır ama sonuçta bir solo oynayan milyonlarca kullanıcınız var. Sizden kostüm alıyorlar. Size para kazandırıyorlar. Yani o insanlara böyle mi hizmet veriyorsunuz gerçekten? Bu ne abi? Bu ne kadar saçma bir şey yani. Şu adamın profiline bakar mısınız ya? Bakalım şu adamın profiline. Ne bu adam? Bu adamın ne işi var Mystic'te güzel kardeşim ya? Bu adamın Mystic'te ne işi var ya? %50 win rate almış. %50 win rate olan bir adamın Mystic'te ne işi olabilir ya? %50 win rate olan bir adamın lig atlayamaması lazım. Çünkü bir el kazanmış, bir el kaybetmiş. Bu da bak %50 win rate. Bu adam %49 oranla bir insan nasıl lig atlayabilir ya? %49 oranla nasıl lig atlayabiliyor? Sayın Mobile Legends. Atlayamaması lazım bu adamın. Sıralı maçına bakalım. %48'miş. Atlayamaması lazım arkadaşlar yani. Bu adam 5 maç attıysa 4'ünü 3'ünü kaybetmiş, ikisini kazanmış. Yani haliyle bu adamın lig düşmesi lazım. Bu adamın olması gereken yer Savaşçı Ligi. Hadi Savaşçı Ligi'nde lig düşmüyor, Elit Ligi ya da Usta Ligi. Bu adamın yeri orası, Mistik değil. Yani değil değil. Bu adam koridorun nerede olduğunu bilmiyordur. Bot lane neresi deseniz adam turtle'ı gösterir. %48 yani aşağılamıyorum ama ya bu adam Mystic'te olmaması lazım. İmkanı yok ya, böyle bir şey saçmalık olabilir mi? Kaldırın artık şu koruma puanlarını. Gerçekten. Bakalım şuna bakalım. Mystic 3. Bu adam Mystic 3. Bu adam az önceki Nana Mystic 3. Tamam mı? Kaç win rate'le çıkmış? %54. Sırf 4 win rate fazla diye Mystic 3'e mi çıkmış gerçekten? Başka bakalım Çuğumuz ne? Çuğumuz da Mystic 5. %49 win rate'i var bu adamın. %49 win rate. %49 win rate tüm sezonlar. %53 win rate. Genel olarak da 49. Bu adamın ne işi var? Abi gerçekten inanılmaz eşleştirme sistemi kötü. Şuna bir ayar çekin artık, oyun oynarken şey yapıyorum. Hani yoruluyorum. Şu oyundan koruma puanının kalkması lazım. Bu oyunu pay to win yapıyor. Hadi hani şu amblemlere pay to win diyor deniliyor. Nasıl diyeyim? Ben oyunu kötülüyor gibi gözüküyorum ama kötülemiyorum. Yanlış anlamayın. Sadece düzeltilmesi gereken şeyleri söylüyorum. Hadi bu amblemlere pay to win deniliyor. Amblemi yüksek olan vuruyor deniliyor da belli bir seviyeden sonra bunları da 60 yapabiliyorsun. Bu hesaba hiç amblem için para atılmadı. Benim çoğu oynadığım hesapta amblemler 60. Bir şekilde emekle yapıyoruz ama Ama yani şuradaki şuraya girip sırf şuraya bir 220 elmas verip şuradan koruma puanı almam kadar saçma bir şey olamaz yani. Bu çok saçma. Şuradaki getirdiğiniz etkinliklere de koruma puanı koymanız gerçekten saçma. Ve oyunda eşleşirken verdiğiniz çift yıldız ve koruma puanı da saçma. Sırf bunlardan dolayı oynamayı bilmeyen insanlar sadece maç spamlayarak yüksek liglere çıkarak gerçekten emek veren insanların bütün emeğinin içinden geçiyor. Bu bir tepki videosudur. Neler çektiğimi görmenizi istedim. Amacım güle güle oyun izletmekti fakat yani bunu sırf tepki olsun diye bu kanala yükleyeceğim. Umarım Moonton'dan belki bir yetkili izleyeceğini hiç sanmıyorum açıkçası. Anca bizim TR'deki yetkililer izler. Onlar çok ilgileniyor da. Onlar bildirirler. Ne kadar dinlenecekler orası da meçhul. Bir TR'deki yetkililer izler. Yani şunu Asya'daki bir yetkili şunu çözmesi lazım yani. Bu olaydan şikayetçi olan bir tek ben değilim abi. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Oyunun eşleştirme sistemi inanılmaz kötü. İnşallah düzeltirler çünkü oynarken işkence çekiyorum. Hoşça kalın, bay bay.